Denizli Basmane trenindeyiz şimdi. Yolculuğumuz Aydın'a. İzmir'de gevrek, normalde de simit denir. Ama meslek sesinde sekman. Sekman attın mı? Simit yedin mi? Nasıl bir tabirdir ya? Biraz kuru. Kuyucak'a geldik. Aydın'a giderken Kuyucak tren istasyonunda indik. Neden? Çünkü dünyanın en önemli on antik kentinden biri olan Afrodisyas'a gidiyoruz. Hadi beraber. Afrodisyas'a geldik. Hep beraber ziyaret edelim mi? Bana eşlik etmek ister misiniz? Buyurun efendim. Daha kapıdan girerken bir heyecanlanıyorsunuz burada. Lahitler karşılıyor sizi. Daha en başında lahitlerdeyiz. Daha önce gördüğümüz lahitlere göre buradaki lahitler çok büyük. Emin değilim ama iki metre, iki buçuk metre boyunda. Lahitlerin üstündeki kabartmalar içinde yatan kişinin varlığını simgeliyor. Bu lahitteki kabartmalara bakarsak oldukça zengin ve çok büyük insanlarmış sanki. Ama daha içeri girmedik. Hadi içeri gidelim. Afrodit Tapınağı. Oranın da giriş kapısı. Kapılar her zaman geçmişte çok önemli. iki bin iki yüz yıllık bir geçmişi var bu tapınağın ve kapısının bugün bile ihtişamına bakın.
Afrodisyas, Afrodisyas Tapınağı, Afrodisyas Kutsal Bölgesi. Bugüne kadar gerek bu programla gerekse kendim birçok tarihi yere gittim gördüm ama daha kapısından bu kadar etkilendiğim bir yer daha olmadı. Bunu net söyleyebilirim. Burası da Afrodisyas'ın meclisi. Yani kararlar burada alınıyor. Yetkililer oralarda oturuyor. Koltukları var, hakim yerler. Burası meclisi ve küçük bir yer. Ama küçük olmasına rağmen bende bıraktığı hissiyat inanılmaz büyük. iki bin iki yüz iki bin beş yüz yıl öncesine dayanan bir geçmişi olan bir yerdeyiz. Her adımında başka bir etkileyici yer var. Yani meclisini gördük. Burası bir tapınak. Afrodisyas tapınağı ve onun içindeki bir parça. Yani bu gördüğünüz dev sütunların minyatürünü işlemişler. Bundan bile etkileniyor insan burada. Çok acayip bir duygusu var. Çok acayip bir enerjisi var buranın. Yağmura rağmen, rüzgara rağmen Hadrian Hamamı'ndayız. O dönem hamamlar halk için yapılmış. Çünkü saray lüksünü halka yaşatmak isteyen saraylılar hamamları insanlara açmışlar. Ve bu lüksü orada yaşasınlar istemiş. İnanılmaz büyüleyici bir yer daha size. Buyurun. Muhteşem bir şeyle karşı karşıyayız. Yani yağmura rağmen ben durmak bilmiyorum, ekip durmak bilmiyor. Çünkü burası acayip bir şey. Bu arkamda gördüğünüz büyük yer havuz. Havuzu bu kadar büyük olan kentin insan sayısını siz düşünün. Kent havuzu. Yani bütün kente armağan edilmiş bir havuzmuş burası. Gözlerime inanamıyorum.
Yukarıdan merdiven gördüm, hemen merdiveni tırmandım ve bu kent havuzunu bir de yukarıdan görelim istedim bu şartlarda. Ben bu sahneye giderim. Yalnız çok tehlikeli. Hele bir de yağmurlu havada çok dikkat etmek lazım. Antik kentlerdeki tiyatrolar akustiği inanılmaz düzeyde. Bunu da size şimdi ispatlayacağım. Sahneye gidiyorum. Sahneden ses provası yapacağım. Herkese merhabalar. Oyunumuza hoş geldiniz. Mükemmel bir ses. Mükemmel bir ses. Yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sırada Aydın var. Hadi. Aydın'ın güzelliklerini görmeye geldik. Hadi Aydın'ı gezelim.
Aydın Cihanoğlu Camii barok mimarisine sahip. Barok mimarisi ne demek? Aynı malzemeyi kullanarak garip ama yaratıcı mimari demek. Bunun örneğini İstanbul'un son döneminde Çırağan ve Dolmabahçe Sarayı'nda görebilirsiniz. Ama bu cami ondan çok çok öncesinde bin yedi yüz elli altı yılında yapılmış. Özellikle bu mimariyi caminin içinde daha iyi görebiliriz. Hadi camiyi gezelim. Efeler Diyarı Aydın, Kuşadası ve Didim gibi hem tarihi hem de doğal güzelliklere sahip dünyaca ünlü yerleriyle biliniyor. Büyük Menderes ve kollarının suladığı verimli toprakları sayesinde şehir tarımsal açıdan da büyük öneme sahip. İncir, zeytin ve kestane üretiminde Türkiye'nin ilk sırasında yer alan Aydın, pamuk üretiminde de söz sahibi. Bu kadar çok tarımsal faaliyet beraberinde mevsimsel işçileri getiriyor ve bu da yemek kültürünü etkiliyor. Nazilli'ye geldik. Neden Nazilli'ye geldik? Yemek yemek için. Nazilli'de ne yenir? Ne yenir? Pide. Bravo, iyi bildiniz. Hadi gelin pide yiyelim. Nazilli'ye gelip de pide yememek olmaz. Küçük bir ilçe, yaklaşık doksan tane pidecisi var buranın. Hilmi'cim, neden Nazilli'nin pidesi meşhur?
Geçmişte bu ovada çok ciddi işçi çalıştıran kesimler zamanında pide ucuzken e, işçilerine en çok pide yaptırırmış ve e, kendi kıymalarını getirip kendi iç harcını getirip de yaptırmış evet. insanlar. Bu zamanda tabii pideciler arttıkça artık evde hazırlamak yerine işletmeler tercih ediyorlar ama hala devam ediyor.
Bu yuvarlak pide mesela neydi bu?
Nazilli Gül diyoruz.
Burada pideyi pide yapan içindeki kıyma ve tabii ki de hamuru. Ne var abi mesela bunun içinde? Nazilli gülünün içinde.
Eskiden kuzuyla dana karışık yapılırdı ama yeni jenerasyonla artık kuzu tercih edilmiyor. Şu an yüzde yüz dana eti kullanılıyor. Domates, maydanoz ve soğan var şu an.
Soğan var bunun içinde. Güzel bir. Bu da klasik bir kıymalı pide galiba.
Kıymalı pidemiz, evet.
Bunda da gene iç İçi aynı herhalde.
İçi evet aynı.
Şimdi mesela...
Bunun yeme tarzı var artık. Ee, eskiden bunu çok tercih ederler.
Ha.
Kıvırıp yemeyi severler. Birazcık nostalji diyebiliriz.
Ben klasikçiyim yani. Kıymalı tercih edeceksem bu.
Buyurun, afiyet olsun.
Yok, yiyeceğim birazdan, tadacağım. Bir de burada peynirlimiz var ama bu peynirli aynı zamanda yumurtalı ve çok doyurucu gözüküyor. Bakınca doyar insan buna.
Bu bence buraya has bir şey. Diğer bölgelerde benzeri vardır ama ben bu kadar yakın görmedim. Üç peynir yumurtalı diyebiliriz adına. Kaymakla da çok yakışıyor bu. E, tereyağıyla da seversiniz. Kaymakla öyle. E, çoban peyniri yani köy peyniri diyebiliriz buna. Tulum peyniri çok az da kaşar peyniri eklenerek e, yumurta ve maydanozla karışıyor.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Nereden başlayacağım? Hadi senden başlayayım.